Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Yepyeni bir PES videosuna hepiniz hoş geldiniz. Abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar kadromuz ekrana geldi. Çıkmak istiyorum kadrodan. Bir sürü yapacağımız şeyler var. Youngstar Vol 1 geldi. Bakmak istiyorum kimler kimler gelmiş. Haaland'ı gördüm sadece. Evet, Haaland, Palmer ve Williams gelmiş. Aa, ben Williams'ın videosunu çekmiştim. Sağ üstteki kartta o videoda var. Onu da bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Doping Cup Attackers'a bakmak istiyorum. Ücretsiz hakkımız vardı. Ben açmamıştım video için. Platini, Romario ve Bergkamp var. Hemen tıklayalım buna. Gelmişken tıklayalım şuna, ücretsiz diyelim. Bakalım kim çıkacak. Çıkmaz da bunlar. Öylesine tıkladım. Artık gelsin bari, ekran gelsin ya. Oğuz yüklendi ve bir dakika, oha! O epik mi çıkıyor? Bir dakika, yanlar farklı farklı yandı. Renkli renkli yandı. Oha, şaka yapma bana. Ve Romario! Romario geldi. Romario tek atıyoruz arkadaşlar şu anda. Ücretsizler. Oha be. Gerçekten oha. Abi hiç beklemiyordum. Hiç. Kafa vuruşuyla. Kadromuzda Romario, hoş geldin be. Bir gazla başladık videoya. Efsane başladık videoya. Konami efsanesin be, efsanesin. Devam ediyoruz hemen. Şuradan İspanya kartları var. İspanya kartlarını hızlı hızlı açacağım. Onlara bakmak istiyorum. Konfeti yandı, atla değil hemen. Yamal istiyorum sadece diyecekler. Lafımın üstüne hemen geldi Yamal. Yamal'a da hoş geldin be.
Çat çat çatsın derim, kaşları çatsın derim.
İstediklerimizin hepsi çıktı şu anda. Beyaz yanda atla. Kim çıkıyor arkadaşlar ve Laporte çıkıyor. 92'lik yok. 82'lik. Atla diyelim hemen. Ve bir şey daha çıkıyor. Atla diyoruz hemen ve Olmo çıktı. Dani Olmo. Şimdi Arjantin'deyiz. Arjantin'de Messi vardır büyük ihtimalle. Evet, Messi var. Alvarez falan, Martinez falan önemli değil. Zaten oyun kaç tane ücretsiz Messi veriyor. Bir Messi'miz daha olsun be. Geliyor mu Messi? Gelmedi. Acuna çıktı. 81'lik sol bek. Hoş geldin diyelim. Atla diyoruz. Kalan iki Messi, Messi, Messi. Öylesine. <laughs> Öylesine Messi, Messi. Gelmedi. Kim geldi? Martinez geldi. Kalan bir bastık orada. Ve kim geliyor? Hadi Messi. Geldi mi? Ve Lionel Messi de geldi. İstediklerimin hepsi çıktı. Messi'ye de hoş geldin diyoruz. Kral. Bir kupa daha aldık. Kupa Amerika'yı da tekrar aldık. Ve şuradan son bir hakkımız galiba. Pots diye İtalyan Lig. Kvaratskhelia var. Hakan var. Pellegrini var. Oo, bakalım. Çok güzel yandı. Atlamayacağım bunu. İzleyelim sonuna kadar. Kvaratskhelia geliyor mu? Haydi Kvaratskhelia geliyor mu? Ve Duvan geldi. Olsun olsun. Olsun. Romario çıktı ya, şu an kim çıkıyorsa çıksın. 94'lük Zapata geldi. Atla diyoruz. Alınma diyoruz.
Ve Romario neredesin ya? Abi çok iyi, şu karta bakın ya. Şu karta bakın. Seviye antrenmanında basacağız, fulleyeceğiz ve 10 binliklerden 10 tane çok oldu, bir dakika. Şöyle yapalım hemen. Dağıtalım şunları ve dağıttık. Ön izlemeden 31 seviyeye 97.600 deneyim puanı. İlerle. Eylem otomatik dağıt yaptık. 98'i gördük. Ve Romario Haaland yerine kadromuzda 103 haliyle. Lamine Yamal'a da bakmak istiyorum ardından. Kaç seviye olacak? Eylem otomatik dağıt 94'ü gördü Yamal. İlerle diyoruz. Kaç seviye görecek kadromuzda? Başarılı. Ve Yamal da Mbappe yerine kadromuzda 98'li. Arkadaşlar kadromuz ekranda, Romario Yamal oynayacak farklı olarak. Romario ile birlikte başlıyoruz. Beckenbauer. Orada White. White verdi Yamal. Yamal. Bellingham. Yamal yine. Lamine Yamal. Yamal orada kaptırdı. Bellingham verdi White'a. White baktı içeri. Açtı ortasını. Bir kafa. Gol! 4. dakikada Cristiano Ronaldo yapıyor. 1-0 öndeyiz daha ilk dakikalarda. Cristiano'nun sevinci böyle. Tam gazla başladık orada. Alvarez. Mbappe. Mbappe orada Beckenbauer aldı. Ronaldo baktı arkadaşlarına, Romario'yu gördü. Romario baktı kale. Oh be. Gilberto baktı arkadaşlarına, White'ı gördü. White. Yamal orada. Lamine Yamal geldi. Yamal baktı kaleye, vurdu. Kaleci. Bellingham vurdu kafayı. Romario. Ronaldo. Neymar. Ronaldo orada. Çok güzel paslar. Romario. Doğum direkten geldi. Yamal baktı kaleye. Vurdu. Kaleci bir daha Samba. Samba kurtardı. Yani Samba Cips markası değil mi? Ve taç bizde orada. Yamal baktı. White'ı gördü Yamal. White orada kaptırdı Pedri'ye. Romario. Romario gördü Yamal'ı. Yamal baktı kaleye, vurdu ve ah be. Ah Yamal. Oyundan çıktığı için kazanmış olduk. Okey diyoruz ve bir maç daha yapacağız. Romario ile birlikte başladık. Gilberto Silva. Ronaldo baktı. Costa Curta. Neymar. Ronaldo'yu gördü. Ronaldo baktı. Verdi pasını Romario'ya. Romario dönemedi orada. Rodri. Dembele. Baktı Rodri'ye gelmedi. Romario. Bellingham. Şimdi sağ tarafta White. White'ı gördük. White açabilir mi ortasını, olmadı. White zorluyor yine. White orada. White hadi be. Olmadı. Mendes. Odegaard. Şimdi sol kanatta Neymar gitti. Ver pasını Mbappe. De Ligt orada. De Ligt aldı. Kobel. Bellingham orada. Neymar'a gelmedi. Konde. Konde baktı. Valverde'yi gördü. Valverde çok iyi pas. Mbappe baktı. Top ağlara gitti ya. Mbappe atıyor arkadaşlar. 12. dakikada Kylian Mbappe. İşte izliyoruz sevinçlerini. Gilberto. Beckenbauer. Gördük şimdi White'ı. White baktı. Yamal. Yamal gördü. Bellingham'ı. Bellingham baktı. Beckenbauer'e kaptırdık. Beckenbauer. Orada. Diğer Beckenbauer. Bellingham. Bellingham. Mendes aldı. Mendes. White zorluyor orayı. Rodri. Baktı şimdi Valverde. Valverde gördü Neymar'ı. Neymar gördü ama Gilberto alamadı. Mbappe hayır.
Çok kötüyüz şu an abi. Abi sevince bak. Allah'ını seversen sevince bak ya. Çevireceğiz lan bu maçı. Gaza geldim, şu anda çevireceğiz. Sinirlendim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Gilberto. Romario. Ronaldo orada. Romario'yu gördü, bir daha kaçtı. Romario gol! Hemen karşılığımızı verdik orada Romario'yla. 6 numaralı formasıyla. 103 Romario. Sevme sırası bizde şu anda. Skor 2-1. Devam devam. Beckenbauer'e geldi. White orada. Baktı, kaptırdı White. Hayır oğlum. Hayır oğlum. Mbappe şimdi vurdu. Kobel çıkardı. Konde. Valverde orada. Gilberto aldı. Ver pasını Ronaldo. Romario orada. Romario. Beckenbauer. White. White gördü. Yamal'ı gördü. Yamal verdi Romario'ya. Romario baktı kaleye. Vurdu. Kaleci çıkardı. Neymar. Gol! Neymar Junior. 2-2. Ve skor dengeye geldi orada. Neymar attı. 2-2 oldu. Delight. Bellingham. Paslar çok güzel. Gilberto. Beckenbauer. Gördük şimdi sağ tarafı Yamal'a gelmedi be. Mendes. Odegaard. Gördü sağ tarafı Yamal. Lamine Yamal. Baktı arkadaşlarına Yamal. Çok güzel gördü Romario'yu. Romario geldi vurdu. Ah be. Ah Romario ya. Out. Costa Curta vurdu kafayı. Ronaldo geldi. Romario'yu gördü. Romario verdi Bellingham'a. Bellingham baktı vurdu. Bento'da kaldı top. Bento. Bento'nun ellerinde. Başlattı Dembele'ye doğru. Dembele. Konde. Konde orada Costa Curta'ya birden koştuk aldık. Costa Curta baktı terse, çok güzel gitti Yamal'a. Neymar, Mbappe baktı gördü Odegaard'ı, çık kaleci. Kobel aldı. Kobel çıktı aldı orada. Verdi şimdi White'a. White Yamal oynadı. Yamal gördü Romario'ya doğru gelir mi, gelmedi. İlk yarı bitiyor. 2-2 bitiyor. Vinicius. Bellingham aldı. Yamal. Alvarez şimdi. Alvarez. Baktı arkadaşlarına Vinicius. Bellingham vurdu Kobel. Kobel çıkardı. Şimdi orada Costa Curta. Tersi gördü. Yamal'ı. Yamal. Romario. Çok güzel paslar White. White verdi Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe baktı kaleye. Mbappe. Gol. 3-2. 3-2 oluyor skor. Kylian Mbappe. Skor 3-2 oluyor. Comeback atıyoruz. Costa Curta. Bellingham gördü şimdi sonu. Son baktı olmadı. Bellingham tekrar gördü sonu. Son verdi Mbappe. Gitti Mbappe. Baktı arkadaşlarına, Romario'yu gördü, verdi. Alvarez gidiyor. Alvarez. De Ligt karşısında. Alvarez geçti. Bıraktı Costa Curta. Orada White. White çıkardı son anda. Romario vurdu kafayı sol kanatta. Son.
Son baktı. Verdi Mbappe. Mbappe tek pas. Abi tek pas atsana ya. Bastım önceden. Gullit orada. Verdi Alvarez'e. White son anda. Costa Curta. Sonu gördük. Son. Bellingham. Çok güzel paslar. Mbappe kaç orada. Gilberto aldı hemen. Romario, Mbappe kaçtı. Hadi Mbappe. Baktı kaleye. Kaleci son anda. Gilberto, Romario vurdu döndü. İkinci hamle gelmedi. Bellingham. Hemen karşı ataktalar şu anda. Alvarez gitti. Gilberto mu Alvarez mi? Alvarez, Kobel. Foden orada. Foden dışarı gitti. Foden. İptal edelim. Dame çekiyoruz orada. İptal et dedik. Costa Curta. Baktı şimdi sol kanatta Son. Son gitti. Aa, kaptırdık yine. Rodri. Bellingham orta sahada. Bellingham, Beckenbauer. Kaptırdık yine. Alvarez vurdu. Defans orada çok iyi karşıladı. Tekrar aldık. Foul. Rodri baktı. Bellingham baktı. Delight. Ve 90 artı 2'deyiz şu anda. Defanstayız. Beckenbauer. Yamal aldı. Yamal baktı. Verdi. Mbappe. Bir daha Yamal. Paslaştık orada, 90 artı 2'deyiz. Yamal gidiyor. Yamal baktı kaleye. Verebilirse aa, veremiyor orada Yamal. 90 artı 4 ve maçı kazanıyor muyuz? Ve kazandık be. 3-2, işte Gilberto'nun sevinci de ekranlardaydı. Çok güzeldi maç. Ve arkadaşlar videomuz burada bitti. Devam için abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.